Anneciğim o ne ya? Anneciğim zil çaldı, koş bakalım kim gelmiş anneciğim. Dur anneciğim bekle, beraber açalım. Dur, kim gelmiş acaba? Kim gelmiş?
Kızım merhaba.
Anneciğim bu kim ya?
Ben geldim.
Kumsal bu kim anneciğim? Kapıyı kapatalım anneciğim, bu kim?
Girebilir miyim içeriye? Girebilirsin.
Hayır anneciğim gelmesin, bu kim anneciğim? Hayır git ya. Ya kimsin sen, git ya. Ya gider misin? Ya zorla kapıyı açıyor. Ya sen kimsin? Ya Kumsal anneciğim zorla evimize girdi.
Anne gelsin.
Anneciğim kim ama o kim olduğunu bilmiyoruz. Ya sen kimsin? Ya çık.
Ben sana elma getirdim.
Ya dışarı çıkar mısın? Ya sen kimsin ya?
Ben kıza elma getirdim.
Ya dışarı çıkar mısın lütfen? Kimsin sen? Ya ben seni tanımıyorum. Lütfen dışarı çıkar mısın? Anneciğim bir şey der misin?
Çocuğa elma getirdim kızım. Kötü bir amacım yok ki.
Ya teyze sen kimsin? Lütfen çıkar mısın dışarı? Biz korkuyoruz. Gel anneciğim buraya. Kim gelmiş anneciğim ya?
Gel yavrum, sana elma getirdim.
Tamam anneciğim korkma korkma. Korkma anneciğim. Elma mı getirmiş? Ya hayır. Kumsal hayır anneciğim ya. Ya sen ne elması veriyorsun ya? Ya anneciğim ya.
Ye evladım ye.
Kumsal hayır anneciğim, hayır ısırma. Kumsal hayır anneciğim veririm. <gasps> İnanmıyorum. Ya sen ne yaptın? Ya sen ne yaptın benim kızıma Kumsal? Kumsal anneciğim ne oldu sana ya? Ya Kumsal anneciğim ne oldu sana ya? Ya bu elmada ne vardı ya? Sen ne biçim bir... Çabuk uyandır benim kızımı çabuk.
Ben onun uyandırmasını bilirim.
Çabuk ne yaptıysan. Çabuk ne yaptıysan hemen uyandır çabuk. Çabuk.
Hokus pokus pokus.
Ha Kumsal uyandın anneciğim. Yaşasın oley. Kumsal uyandı. Anneciğim ya bir daha sakın ya gider misin sen de ya? Ne biçim bir insansın ya? Şimdi sarılmaya çalışıyorsun kızıma ya.
Kızım benim kötü bir niyetim yok ki.
Ya kötü bir niyetim yoktu diyorsun ama onu bayılttın ya.
Elma zehirliymiş kızım.
Ya Elmas sen nasıl bizim evimize geldin ya? Neden evimize hemen girdin ya?
Gel.
Ya bırakır mısın kızımı ya?
Bakın.
Ha, ha. Anneciğim ne yaptın? Anneciğim aferin sana. Hadi ona bir ceza verelim anneciğim. Ona bir ceza verelim kızım, tamam mı? Aferin anneciğim ya. Baksana.
Bayıldım.
Evet anneciğim bayılttık onu.
Bakın.
Evet anneciğim bayılttık.
Bakın.
Ona bir ceza verelim şimdi Kumsal. Ona ne yapalım acaba anneciğim? Kumsal anneciğim ona bir ceza vermemiz lazım. Ben ona su doldurdum Kumsal. Yüzüne dökelim tamam mı anneciğim onun? Yüzüne dökelim, o gününü görsün. Bizim evimize girmek ne demekmiş? Sana elma ısıttırmak ne demekmiş görsün. Gel anneciğim burada bayıldı ya. Onun yüzüne su dök anneciğim. Yüzüne su dök uyansın. Ha bir daha da yapma tamam mı? Ha iyi oldu sana. Oh canımıza değsin. Bir daha sakın bizim evimize böyle girme tamam mı?
Siz ne biçim insanlarsınız?
Hadi şimdi çık evimizden. Çık çabuk evimizden. Git bir daha da evimize gelme. Oh iyi oldu sana.
Bir daha gelmeyeceğim.
Hadi çık git çabuk evimizden. Bir daha gelme. Ah, gitti anneciğim, kurtulduk ondan ya. Bir daha evimize gelmesin anneciğim ya. Sana ne yaptı öyle ya?